Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün e, videoyu geç başlatıyorum. E, çünkü konserve yapımına geç başladım. Ebralina'yı okula götürdüm. Ondan sonra geldim evin işlerini hallettim derken e, konserveler bu saate kaldı yani. E, saatlerimiz şu anda altıyı geçiyor. E, burada da arkadaşlar kavanoz kapaklarını kaynatıyorum. Bir yandan onlar kaynasınlar. E, ben de bir yandan şöyle e, domateslerimi robottan geçireceğim. E, daha önce de zaten e, paylaşmıştım kanalımda, yer vermiştim hani e, konserve yapımına. E, ben hiç kabuklarını soymuyorum. Robottan geçirip kaynatıp e, kavanozlara dolduruyorum. Bu şekilde daha kolay oluyor. E, şimdi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Bir kısım da şurada var. E, yavaş yavaş yapacağım. Bir de şurada çayımı e, hazırladım. Onu da yeni doldurdum. Biraz soğusun. E, yorulduğum zaman içeceğim. Öyle bakalım. Şimdi Bismillah diyerek konserve yapımına başlıyorum. E, ve artık e, gün hani akşama kadar tekrar devam edersem yine paylaşacağım. Olmazsa yarına devam ederim. Bakacağız artık. Hadi gelin konserve yapımına başlayalım. Arkadaşlar ben şimdi e, konserveleri yavaş yavaş tamamlamaya başladım. Yani e, kavanozlama aşamasına gelmedik çünkü daha kaynama aşamasındayız. E, şimdi bunlar kaynasınlar arkadaşlar. E, birazcık daha domatesim var. Onları da robottan geçireceğim. Yani şu şöyle kamera arkasında sizinle paylaşmış olayım. Görüyorsunuz. Zaten e, bu dönemde konserve yapanlar beni anlayacaktır. Şöyle bir tencerede burada yapıyorum. E, bu ikisi bir kaynasın. Ondan sonra e, kavanozlarına e, yerleştireyim. Ondan sonra diğer e, Yani bir tencere daha böyle e, çıkar. Hatta bir tane bundan bir tane de bundan yine çıkar diye düşünüyorum. Bakacağız artık. E, yaptıkça böyle ilerledikçe sizinle yine paylaşacağım. Böyle bakalım. Rabbim sağlıkla yemeği nasip etsin inşallah. Arkadaşlar konservelerim hazır. Bayağı bir yoruldum. Yani bir buçuk iki saatimi falan aldı. E, ama gerçekten çok fazla yoruldum. Bu kadar bir e, konserve çıktı. E, Rabbim sağlıkla yemeği bizlere nasip etsin inşallah. Şimdi size kamera arkasını da göstereceğim. Ve kamera arkası arkadaşlar. <laughs> Gerçekten e, bayağıca bir dağıldı. Yani böyle konserve işi falan olunca da e, ister istemez dağılıyor. E, ve bu şekilde gelebiliyor. Ben şimdi buraları toparlayacağım. E, videomuza yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. O yüzden birkaç saniye sonra ikinci günden tekrar görüşmek üzere. Herkese ikinci günden yeniden merhaba arkadaşlar. Ve patates kızartıyorum. Hem kahvaltıya hem de Ebrar'ın bugünkü e, beslenmesi için kızartıyorum. Dedim hemen videonun ikinci gün açılışını yapayım. Sonrasında gün içerisinde tekrar beraberiz. E, hemen kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra günümüze, vlogumuza devam edelim.
Arkadaşlar en son e, beslenme kutusunu hazırladım sanırım. E, sonrasında da bayağıca bir iş yaptık. E, bugün eşim de evde. Şimdi ben e, Ebrar Lina'yı Eslem Sare ile birlikte okula getirdim, bıraktım ve dönüyorum. Bakalım gün içerisinde yine sizinle beraberiz. Neler yapıp neler edeceğiz yine sizinle paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Eslem. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. E, eşimle birlikte bir kahve içeceğiz. Bu arada dün yaptığım konservelerimi de sizinle paylaşayım. Şöyle akşam akşam şöyle üstlerini de örtmüştüm. Şöyle açayım göstereyim. Birazdan da e, dolaba koyacağım. Böyle bakalım, Rabbim sağlıkla yemeği nasip etsin. Ee, önce bir kahvelerimizi içelim. Eslem Sare uyuyor. Ebrar Lina okulda. Biz şimdi bir anne baba saati yapalım. Ee, sonrasında gün içerisinde tekrar beraberiz. Arkadaşlar biz eşimle kahvemizi içtik. Birazcık dinlendik. Ben şimdi e, mutfağa geldim. E, sabah Ebrar'la okula gitmeden önce e, Ebralina'ya patates kızartmıştım. Bir de e, köfte yapmıştım. Anne köftesi. Birazcık da e, fazla yapmıştım. Hani dedim bugünkü menümüzde köfte olsun. Yanına da makarna haşlayacağım. E, bugünün menüsü de böyle olacak arkadaşlar. Bir de bugün salatalık turşularını yapacağım inşallah. Yavaştan böyle kış hazırlıklarımı tamamlamaya çalışacağım. Bakalım. Ee, sizler de bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Ama öncesinde e, sabah kahvaltıdan sonra elde yıkamış olduğum bulaşıklar vardı. Onlar kurudular. Onları yerlerine bir yerleştireyim. Ee, sonrasında geri kalan işlerimize bakacağız. Daha sonra da artık e, yemek saati ve e, akşam Ebralina'yı okuldan almaya gideceğiz. Öyle günümüz bu şekilde ilerleyecek. E, tabii ki ilerleyen dakikalarda yine sizinle beraber e, izleriz ve görürüz. Hadi bakalım günümüze, videomuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi geldik Ebru Alina'yı almaya. Ee, daha zamanı var hani çıkmasına. Biz yine erken geldik. Eslem Sare. Eslem Sare.
Cevap vermez.
<laughs> Şimdi Ebru Alina çıksın, onu da alalım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Arkadaşlar ben şimdi daha yeni gelebiliyorum turşuyu yapmaya. Turşularımı şöyle bu sefer e, böyle halka halka doğrayarak yapacağım. E, şöyle ilk birkaç tane doğradım. Bunları atacağım arkadaşlar böyle. Ondan sonra bitince de işte tuzunu, sirkesini falan ekleyeceğim. Bu kadar. İsterseniz içine biber falan da ekleyebilirsiniz. Ama ben eklemeyeceğim. Sadece salatalık yapacağım.
Arkadaşlar ben şimdi turşularımı şöyle hazırladım. Sadece tuzu ve sirkesini ekleyeceğim. Şöyle bir çay bardağından biraz az kaya tuzu ekliyorum. Her beş kilo kabı için e, bu kadar tuz yeterli oluyor. Şöyle arkadaşlar sirke ekliyorum. Ee, böyle bir çeyrek bardak kadar daha ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Diğerine de aynısını yapacağım.
Karıştırayım mı bir bunu?
Olur. Ha, bu arada arkadaşlar konservelerimi e, yerleştirirken sizinle paylaşmamıştım. E, iki tanesi olmamıştı. E, şimdi onları eşim tencereye döktü. Tekrar kaynatacağız ve tekrar kavanozlayacağız. Bu sefer daha e, iyi olur inşallah diye düşünüyorum. Bak şöyle de göstereyim. Burada da kahvelerimizi hazırladık. Kahve içeceğiz. Ee, yalnız Nescafe değil, <laughs> latte içeceğiz arkadaşlar ama bence Nescafe'den farkı yok. Neyse şimdi bunları da e, su dolduracağız ve artık olması için bekleyeceğiz. Yine sizinle e, paylaşırım. Arkadaşlar ben sarımsak atmayı <laughs> unutmuşum. Vallahi böyle bir ya o kadar yorgunum ki gerçekten. Eee Yani bu yorgun halimle bir yandan da turşu yapmaya çalışıyorum. Saatlerimiz geç oldu. Yani sesimden de anlayacaksınız. Hiç halim yok. Ee, şimdi sularını daha eklemedik dedim. Hemen sarımsağını ekleyelim. Ondan sonra suyunu ekleyeceğiz. Ee, sarımsaksız turşu mu olur yahu? Olmaz tabii. Neyse. Şimdi biz bunları halledelim. Sonra yine sizinle paylaşacağım.
Geldik yine bir
Videonun sonuna daha arkadaşlar, umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.